Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda mangala oynayacağız. Bugün geldi bu ara mangala. Böyle kutusu. Burada bir tane yedek taşımız var. Şimdi bütün e, yerlere dörder şey koyuyoruz. Böyle bir, iki, üç, dört şeklinde. E, toplam kırk sekiz taş var. Başka ne söyleyeyim?
İki kişilik bir oyun. Ben öğreniyorum bu arada.
İki kişi.
Ceylin bana öğretiyor oyunu.
Evet. E, buralar hazine. Bunla, e, oyunun kazanmak için hazinelerin en çok fazla olmalı arkadaşlar. Şimdi ben size bazı kuralları öğreteyim. Mesela şunu aldım. Bir tane burada kalacak şekilde oynuyorum. Bir buraya, bir buraya.
Ama neden buradan başladın?
Bir şey göstermek için başladım.
Hmm, anladım.
Buraya bir tane taşım geldiği için tekrar oynama şansımı alıyorum.
Hmm.
Onu diyecektim.
Hı hı. Sonra?
Başka ne kural var? Bir düşüneyim. Şey var. Şöyle bir oyun kurayım.
Mesela şu kısım bana mı ait yoksa bu dörtlü kısım bana mı ait?
Bir saniye. Hayır. Bu senin kısmın, bu benim kısmım.
Anladım.
Saatin ters yönüne doğru gideceğiz.
Hmm.
Anneme göre böyle gideceğiz. Bana göre de şöyle gideceğiz.
Hı hı. Hı.
Yani şöyle bir şekilde gidiyoruz.
Hı hı.
Ben de istedim.
Sen bıcı bıcı mı yaptın?
Evet.
<laughs> Dur. <laughs> Video çekiyoruz İkra. Çekme, öyle yaparsan düşer telefon.
Ben de anam. Ben de anam.
Tamam.
İkra bir dur, bir dur.
Bir dakika, bir dakika, dur bir dakika.
Arkadaşlar şimdi oyunu kurdum. Birazcık da İkra şey ne İkra?
Bunu ben
İkra'yı oyalamaca.
Durdurduk. <laughs> Evet.
<laughs> Oyaladık.
Şimdi bu bir oyun kurdum.
Hı hı.
Şimdi bir tane kural var.
Hı hı.
Şöyle yine bir tane bırakacak şekilde dağıtıyorum. Bu tilki hamlesi bu.
Hı.
Hani bir tane burada şey böyle dört taneydi. Buradan üç tane alıyorum bırakıyorum ya, boş yere geldi.
Hı hı. Hı hı.
Tamam mı? Boş yere geldi.
Hı.
O yüzden son taşın boş yere geldiğinde ön taraftaki yer burası böyleyse alamıyorum ama burada taşlar varsa kendimkiyle birlikte hazineme koyuyorum.
Yani karşı... Vay be. Buna ne diyorlardı bu kurala?
Evet. Tilki kuralı <laughs> bir de boş boş kuyu kuralı diyorlar.
Hı hı. Hı hı. O nasıl?
Boş kuyu işte iki anlam adı var.
Hmm.
Şöyle tekrar oyunu düzelteyim ben. Ee, şöyle.
Ama ben hala şunu anlamadım. Şimdi ben buradan üç tane taşı alacağım, değil mi?
Neyi?
Bir taş burada kalmak zorunda, değil mi?
Evet. Evet, bir taş orada kalmak zorunda.
Peki şimdi buna, buna, buna verdim.
Hayır, öyle değil. Öyle değil. Bu tarafa doğru gidiyoruz. Evet.
Peki nereden başlamalıyım? Buradan başlamalıyım. İstediğim, istediğim yerden başlayabiliyorum.
İstediğin yerden. Kalendeki istediğin yerden.
O zaman bir tane taş bırakıyorum.
Hı hı.
Bir bıraktım, bir bıraktım, buraya bıraktım. Doğru mu? Şimdi bir hamlem daha var.
Evet. Evet, bir tane daha.
O zaman
Bir tane daha kural var. Annemin.
şimdi bitti mi? Benim karşı tarafa mı geçiyor?
Evet, senin. Evet, bende sıra şu anda.
Tamam.
Ee, ama kural bitmedi.
Hmm.
Kural bitmedi. Bir saniye, o zaman kuralı gösterecek bir şey yapayım. Yok, bu da <laughs> olmuyor, bir saniye. Hmm. Bu olabilir mi? Bu da olamaz. Bir saniye, şu şuraya gelsin. Tamam. Buraya koyuyorum. Buraya koyuyorum. Buraya koyuyorum. Buraya koyuyorum. Bu bir taştı, iki taş oldu. Çift sayı, yani bunu hazineme attım.
Hı hı. O zaman ben şunu yaptığım zaman hazine hazinemi mi atmam gerekiyordu? İki tane olduğu için.
Hayır. Bu kendisi varsa, yani rakibin bunu oluşturmadıysa ya da sen oluşturmadı. Bir saniye, kafam karıştı.
Şimdi ben iki tane oluşturdum. O zaman
Hayır, sen oluşturduğunda alamıyorsun.
he.
Evet, rakibin oluşturup kendi kalesine atıyor. Yani hazinesine. Şurada şurada kalsın hele.
Şöyle yani rakibin tek sayılarını çift sayı yaparsan dönerken o çift sayı yaptığı bütün taşları alıyorsun. iki, dört, altı, sekiz, on kaç?
E ben rakibime şimdi buradan aldım.
Durdurdun mu?
Şu hayır, devam ediyorum. E şimdi sen bu ben hala anlamadım. Burada burası benim kısmım, değil mi?
Hı hı.
Burası benim kısmım. Ben sadece bu taşlarla mı oynayabiliyorum?
Evet.
Sen de o taşlarla oynayabiliyorsun.
Evet.
Peki ben senin taşını iki nasıl yapabiliyorum? Onu anlamadım.
İki nasıl yapabiliyorsun? Hemen göstereyim bir örnekle. Şöyle, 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 şöyle.
E tamam, o zaman senin senin kutucuklarına da.
Mesela bu üç taneydi, tamam mı? Bu yok sayalım. Son taşın buraya geldi ya, dört oldu.
Hı hı.
Üçtü dört oldu. Burası çift oldu. Kalene şeyini al.
Şimdi ben bunları aldım diyelim. Bir tane bıraktım.
Hı hı.
Bir tane buraya bırakıyorum. Doğru mu?
Hı hı.
Bir tane sana. Bir tane buraya, bir tane buraya. Diyelim ki burada bu var.
Yine alabiliyorsun.
Bir tane kaldı ama elimde taş. Bunu buraya atıp son taşım mı buraya geldi?
Yok. Bunu alamıyorsun. Son taşın buraya gelirse olur.
He, anladım. Şimdi o zaman bu taş buraya geldi o zaman. Bunu alıyorum. Kendi hazneme atıyorum.
Son taşın buraya gelirse.
Tamam. İki tane oldu ya burada. O zaman bu taşı alıyorum. Kendi hazneme atıyorum.
Hı hı.
Doğru mu?
Doğru.
Hmm, tamam.
Bu vardı.
Tamam, şimdi başlayalım mı tekrar oynama?
Tamam, bir durduralım, bunların hepsini yapıp gelelim biz.
Tamam. İkra, durduralım mı? Ne dersin? Tamam. <laughs>
Arkadaşlar şimdi başladık.
Hadi.
Taş kağıt makas. Taş kağıt makas.
<laughs> Şimdi
Sen başlıyorsun anne. Hmm. Hmm. Tamam. Ee, tekrar oynuyorum.
çok fenasın Ceylin, çok fenasın. Tamamen benim bilmeyişimden faydalandın gibi geldi bana sanki nedense.
<laughs> Yok.
Hı? Burada beş tane. Hı, doğru.
Bir tane al. Bir tane
Neden bir tane alıyorum? Üç tane almak istiyorum.
alamıyorsun işte.
Bir tane mi bırakmak durumundayım?
Evet, sadece evet.
Kural bu. Ha, o zaman onu bilmiyordum. Yeni öğrendim.
Şunu da al.
İkracığım gel kızım.
Ama benim burada bir taşım yok muydu?
Bir tane daha.
Vardı galiba. Çünkü burası dört oluyor.
Tamam, bir tane daha vereceğim.
Oradan alıyor annem. Bırakıyor, bırakıyor, bırakıyor. Burası beş olduğundan alamıyor. Ben buradan oynuyorum.
O da beş.
Hayır ama son taşını alacaktı.
Hı. Ha, tek taşları alamıyoruz değil mi?
Evet, alamıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Yedi.
Nasıl? Yani bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Şimdi bir dakika. Altı taş olunca sen mi almış oluyorsun? Çift çiftlersen.
Evet, altı çift ya.
Hı. Bak bunu da yeni öğrendik. Bir dakika İkracığım git.
Demin anlattı ya sana. Rakibin sayısını çift sayı yaptığında hepsini alıyorsun. iki, dört, altı, sekiz.
Hmm.
Rakibin
Rakibinin taşını çift yaparsan alıyorsun demek ki.
evet.
Ama son taşın oraya gelecek değil mi? Hmm. O zaman, o zaman, o zaman
O zaman bu zaman.
bu ne oluyor şimdi?
O kalıyor.
O senin olmaz öyle bir şey.
O senin.
Aldık mı şimdi?
Bir saniye.
Kaç tane aldığını?
Altı oldu.
Üç alabilirsin.
İşte böyle bir şey bu olay. Çözdüm canım.
Tamam.
<laughs>
Bir tane burada vardı. Buraya koyduğum için tekrar oynuyorum.
Hı hı.
Burada bir şey
Nasıl oldu o? Kaç tane taşın vardı o?
Buraya bir tane, burası boştu.
Boş kuyuya düştüğü için karşısı önemli değil.
Buraya koydum.
Hepsini alıyorsun karşıdaki.
Buraya bir tane koyduğum için buradaki bütün taşlarını alıp hazineme koyuyorum.
Tilki kuralı o.
Ha, anlatmıştı ama tabii benim biraz onu sindirebilmem için zamana ihtiyacım var Ceylin'cim.
Kurnazlık yapıyor. İkra.
Şu an henüz sindiremedim bu kuralları.
Hayır, benim bu
Sen al.
işim var benim.
Tamam.
Tamam, bir enerji al kendine, enerji.
Hmm, sen yedin benim bütün taşlarımı kız.
<laughs> Tabii ki ben kazanacağım.
Benim burada işim var. Tatlı adam.
Bilmiyorum, erken konuşmayacağım.
Sen alır mısın?
Tatlı.
Alabilir.
Orada taş atma, burada.
Yok, tamam, son taşını almış. Tamam.
Zaten burada adam.
Tamam at.
Ee,
Burada, burada.
Gel, ener gel enerji al. Gel enerji.
Burada.
Tamam, enerji al kendine.
Yani bir şey olmadı.
evet, burası boş olduğundan bir şey olamaz.
E, o zaman ben bunu buraya mı atayım?
Evet, buraya atabilirsin.
Düşeceğiz.
Yani.
Tekrar oynuyorsun.
Hmm.
Aynı sadece o hamlen var. Bir de bunlar var.
Ha.
İstersen bu, bunu buraya alabiliyorsun, bunu buraya alabiliyorsun, bunu buraya alabiliyorsun.
Bunu böyle.
Bir tane, tamam bunu.
İyi, tamam o zaman. O zaman seni alıyorum bu taşlarını.
Hayır, boş.
Hayır, boş değil.
Boş kuyuya düşerse atarsın.
Boş kuyuya düşersin.
İki tane yaptığımda, iki tane çiftlediğimde ne yapıyordum? Karşı tarafın taşını almıyor muydum?
Hayır.
Yoksa bu iki taneyi buraya atmıyor muydum?
Hayır bak anne.
Hı.
Burada bir tane vardı ya,
Meme,
Hı hı.
burada da bu.
meme, meme, meme.
İlk gel ilk
Çok ciddi baskı var üzerimde ya arkadaşlar, oynayamıyorum. Sağdan soldan sürekli baskıyı, psikolojik baskı altındayım yani.
Neyse tamam. Ben... Aa, sen oyna.
Oynayamam ben bu şartlarda.
Ya tamam oyna.
Hayır, oynayamam.
<laughs> Hadi oyna.
İki tane demiştiniz.
Tamam, bunu buraya koydum.
Tamam, karşı tarafın iki tane olması gerekiyormuş.
Tamam, bunu buraya koy. Tamam, bunu buraya koydum.
Tamam. Dur İkracığım.
Bu küçük bu.
Evet, küçük.
Tamam, buraya koydum, yine oynuyorum.
Anne bu. Bebek bu. Bu anne.
Hı hı. Oo. Ceylin bütün taşları yürüttü.
Tamam, bitti bitti. <laughs> Tamam, sende sıra. Bir tane bırak. Böyle oluyor anne.
Hayret bir şey ya. Arkadaş. Şimdi bunun ikisini alabiliyor muyum?
Ne? Hayır, bir tanesini bırakacaksın. Tamam. Ah. Bunu alabiliyorsun.
Nasıl oluyor öyle?
Baba ben getirmedim.
Bak anne, Allah'ım yarabbim.
boş kuyuya düştüğün için sen kendi boş
Hı.
Bak hani boş kuyu ya.
kuyuna
Hı hı.
Bunu buraya bıraktırdım. Burası boştu. Buraya koyduğun için bunları alıp buraya koyuyorsun.
Hmm. Bak bu iyiymiş. Tamam.
<laughs> Allah'ım ya.
<laughs>
Daha yeni öğrendin gibi davrandın ya.
Evet, yeni öğrendim.
Yeni öğrenmedin. Az önce de öğrendin anne.
Nasıl?
Üç kere öğrendin.
Yeni bu az önce öğrendim.
Üç kere öğrendin.
Hayır kızım, bir zaman ver bana. Daha kuralların hiçbirini tam kavrayamadım.
Tamam, bunu buraya bunu buraya aldım.
Hmm. Şimdi şöyle yapıyorum, şöyle yapıyorum.
Oluyor yani. Burada bir tane bırakacaktın ya.
Ha, tamam, evet doğru. Benim biraz geç öğrenmem çok zaman alır da arkadaşlar.
Tamam. Tamam arkadaş.
Kusura bakmayın.
<laughs> Tamam tamam hadi. Hadi. Birazdan da babam.
O zaman bunu buraya koyabiliyorum sadece.
Yok. Yok. Bunu buraya da alabiliyorsun.
Hı.
Bunu buraya da alabiliyorsun. Senin dediğin gibi bunu buraya da alabiliyorsun.
Hı.
Sen yine de öyle yapmayı tercih ediyorsun. İyi. Sen bilirsin.
İyi bari bunu buraya atayım.
Dur ya, <laughs> bende sıraydı. Neyse.
Hı, tamam.
Tamam tamam alabilirsin.
Hı, hı.
Tekrar oyna.